Anne, ben gidiyorum. Hadi. Hadi gel. Orman karanlıkmış, çok uzaktaymış. Kızı göremiyormuş. Hiçbir yerde, hiçbir yerde. Sonra Payal'ın ve köpeğin sesi duyulmuş. Aa! Ve çocuk kızın yanına gitmiş. Elini uzatmış. Ama o bir anda yok olmuş. Oo! Sonra bir anda çocuğa saldırmış. Ayağa kalkıp etrafı olmuş.
Lali. Bak korkmana gerek yok. Hayalet burada şehirde değil ki. Köyde ve ormanda olur. Burada olmaz.
Hayalet! Aa! Hayalet kaçın! Ha? Ha!
Lali! Lali! Ne oldu? Ne yapıyorsun sen?
Şey, şey, hayalet, hayalet.
Kes sesini! Gecenin bir yarısı herkesi uyandıracaksın.
Hay, ha, hayır abla, şey, ha, ha, hayal, ha, ha, orada hayalet, hayalet, hayalet vardı.
Sen mi susacaksın yoksa ben mi susturayım?
Abla, odamda bir hayalet vardı. Çok, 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 çok.
Hayalet mi gördün? Gel, gel göster bana da. Hayatımda hayalet görmedim. Gecenin bir vakti hayalet diye tutturmuş. Delirmiş bu kız.
Kimse yok. Sen buradan gidebilirsin. Kimse seni görmesin, tamam mı? E, tamam.
Gel göster bakalım. Göster. Neredeymiş bu hayalet? Hayalet görmüşmüş.
Orada, orada işte.
Ah Tanrım. Demek hayalet bu.
Evet, siz de gördünüz değil mi?
Evet gördük. Bakıyoruz. Bu hayalet senin aklını başından almış.
Ha, hayır.
Bütün gün televizyon seyrediyorsun ve gece böyle konuşuyorsun. Bütün evi ayağa kaldırdın. Delirdin mi sen? Ha? Delirdin mi diyorum.
Hayır hayır. Şey...
Git. Sus ve uyu hadi. Eğer bir daha bağırırsan seni bu evden atarım. Jyoti, seni de gönderirim.
Efendim.
Bir daha böyle olmasın.
Peki.
Gel Divya.
Ben sana en başından demiştim bu kız başımıza bela olacak diye. İyi ki evde bizden başka kimse yoktu.
Tanrım sen bilirsin.
Abla, gerçekten oradaydı ama ben onu gördüm.
Ne? Hayalet mi? Sensin hayalet. Hayaleti anca rüyanda görürsün. Git uyu. Sesini kes.
Ama abla o ama...
Git yat.
Ama...
Çabuk yat. Hadi. Sakın sesini çıkarma. Yat uyu.
Ichcha. Ichcha. Hadi kalk bakalım. Bu... Bu sandalye buraya nereden geldi? Ichcha. Kalk yavrum. Ichcha. Ichcha hadi uyan. Hadi yavrum uyan artık.
Anne bırak uyuyayım hadi biraz daha.
Hayır hayır uyuma artık gel. Kalk hadi akşam olacak. Kalk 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 hadi. Geç kalıyorum. Çalışmaya başlamam lazım. Hadi hadi uyan. Hadi uyan. Sütünü iç. Elini yüzünü yıka.
Hayalet!
<laughs> Ne oldu? Rüya mı gördün? Hadi. Hadi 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 kalk. Hadi hadi. <laughs> Aferin. Ne oldu? Bu kız delirmiş mi? Hey söylesene ne oldu? Ichcha. Bugün sana ne oldu ha? Hadi Ichcha. Çabuk sütünü iç. Hadi. Hey, hey Ichcha. Ah, sen delirdin mi? Of Allah'ım.
Bak ne düşündük, ne oldu? Hayalim. Ne zaman gerçek olacak acaba? Ah bilmiyorum.
Abla, mutlu değil misin?
Hayır. Senin vukuatsız bir gün, bir günün geçmiyor ki. Utanmaz. İnsanları uyutmuyorsun. Hem de senin yüzünden benim başım belaya giriyor.
Evet, hata yaptım abla. Lütfen beni affet. Şey abla, ben biraz açım da.
Bekle biraz. Al şunu. Şu sütü iç. Sonra çabuk git buradan. Maharaj gelirse o zaman dışarı çıkıp Tapasya ile oyna. Bu sefer bir hata yapmayacaksın. Eğer bir sorun daha yaşarsak ne sen burada barınabilirsin ne de ben. Anladın mı beni? Anladın mı?
Evet, Tapu korktu, Tapu korktu. Evet, Tapu korktu. Tapu korktu. O gün o korkmuştu, şimdi sen. <laughs> Şimdi sen korktun.
Gel hayaletçilik oynayalım.
<laughs> Evet, Lali'nin hayaletiyim.
Hadi hayaletçilik oynayalım.
Lali'yi korkutacağım, Lali'yi korkutacağım.
Ben Lali'nin hayaletiyim. Lali'yi korkutacağım. <laughs>
Demek bunu siz yaptınız. Hayalet kılığına girip beni korkuttunuz. Şimdi ben de sizi korkutacağım.
Seninle oynamak istemiyorum. Git buradan.
Ben de sizinle oynamaya meraklıyım sanki.
Ah, bırak Lali, bırak Lali, bırak Lali bırak.
Hayır, bırakmayacağım.
Lütfen bırak. Lali bırak dedim, bırak. Lütfen Lali bırak, çok acıyor. Bırak.
Bana hayalet hikayesi anlatıp sonra korkutuyorsunuz. Şimdi ne oldu? Arkadaşını kurtarabilecek misin?
Lali bıraksana, bırak. Lali.
Aa, dur!
Bıraksana.
Ne yapıyorsun?
Sana, sana bırak diyorum. Bırak onu, bırak onu.
Bırak onu.
Bırak fırçayı Lali, bırak dedim.
No.
Bırak dedim Lali, yeter.
Al, al bakalım, al. Göreceksin.
No, bırak onu dedim.
Aa, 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 dur, bırak.
Lali bırak. Aa, bırak. Aa.
Ah, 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 İchcha beni ısırdı. Ah, abla. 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 Abla.
Lali? Ne oldu?
Abla.
Ne oldu?
Abla baksana, Ichcha beni ısırdı. Çok acıyor abla. Çok acıyor abla.
Yine Lali ile kavga mı ettin?
Hayır büyük anne. Lali bana vurdu. İchcha benim yanıma geldi. Baksana Lali kolumu büktü. Sonra İchcha kurtardı beni. <laughs> Beni Lali'nin elinden İchcha kurtardı. <laughs>
Hey! Niye benim adımı söylüyorsun? Ben bir şey yapmadım. Gerçekten.
Kes sesini kes. Sen ne hakla benim kızıma vurursun?
Sen vahşi bir hayvan mısın? Seni beyinsiz! Tapasya'ya nasıl vurursun? Seni var ya ben... Ah!
Baba. Baba. Bu Lali çok kötü. Kolumu büktü. Bak elim. Elim çok acıyor. Lali çok kötü bir kız. İchcha beni kurtardı. Lali çok kötü bir kız. Çok kötü. İchcha'ya da vurdu. Benim bisküvilerimi de yedi baba.
Sen! Sen Tapasya'ya nasıl vurursun? Sen aklını mı kaçırdın? Nasıl vurursun? Nasıl yaparsın ha?
Utanmıyor musun? Hiç mi utanmıyorsun?
Vur, vur hadi vur. Neden duruyorsun, vursana. Bu yüzden köyden çağırdın zaten beni, değil mi? Neden susuyorum ki? on üç yaşında gibi davran, kimseye yaşını söyleme dedin bana. Ben on üç yaşında değilim. on altı yaşındayım. Jyoti abla, sen herkese yalan söyledin. Herkes bana bağırıyor. Sen de beni dövüyorsun. Burada kalmak istemiyorum.
Sen yalan mı söyledin? on altı yaşındaki kardeşini kızımızla oynaması için mi çağırdın? Defol git buradan, yüzünü görmeyeyim. Hiçbirimiz yüzünü görmek istemiyoruz. Defol git buradan diyorum.
Affedin beni. Affedin hanımefendi. Bir hata yaptım.
Jyoti. Terk et burayı hadi.
Affedin beni Bay Thakur. Bir hata yaptım.
Kaç kere söylemem lazım. Çabuk git buradan.
Lali!
Damini. Tapasya'yı buradan götür.
Tamam. Gel İchcha.
Sen içeri gel. Seninle hemen konuşmamız lazım.
Söyler misin bu evde neler oluyor? Yaptıklarınızı artık hiç aklım almıyor. Tapasya ile oynasın diye böyle bir kızı eve almışsın. Ama aldığın o kız kızımıza vurdu. Kimse hiçbir şey bilmiyor. Tapasya ne düşünecek sence, söyler misin? Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu anlayamıyorsun. Divya, sen bu evin hanımısın. Evin hanımı hiçbir şey yapmıyor. Bu beni çok üzüyor. Tapasya bundan kötü etkilenebilir. Artık dikkatli olmalısınız. Bundan sonra hata kabul etmiyorum.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।